İşte kim yapacaksa.
Şunu
Görünce kayıtta.
Bu kız üzgün değil mi? Tamamını boya arkasını. Berkay makası getirdin mi? Al canım. Şimdi şurayı böylece kes. Sonra kalan hepsini dış hatlarıyla kes. Bunları masaya bırakabilirsin.
Yalnız sırayla gitsek daha iyi olur şimdi.
Abi şunları öyle mi? Biz sıralamayalım mı?
Tabii. Şimdi sıralı kesersek daha sonra karışma ihtimali var mı sizce?
Hani şöyle üzerlerine yazmıştım bazılarını ama.
Tamam, siz bilirsiniz. Yani karıştırmaz dersen.
Yok yok, karıştırmayız çünkü kesmesi sonradan zor olur şimdi. Efendim? Tamam, burayı da kahverengi yap, burayı da, çünkü masa görünüyor.
Öğretmenim ben iki ders buradayım değil mi?
Hı hı.
Efendim?
Nasıl? Sen bize yardım et.
Oldu. Öğretmenim
Tamam canım.
Ay hocam gerçekten birer birer mi başlasaydık? Böyle resim resim mi gitseydik?
Aha. Önce genişçe kes, sonra ince hatlarını kesersin. Bunların hepsi birinci çünkü kuşun kanatlarıyla.
Bu da bir herhalde.
Evet, uçurup götürdü. Buyurun. Orada biraz daha renkli olacak mı? Kuru boya ya. Biraz daha renkli olur belki. Çok yani çok bastırılmayınca güzel olmuyor.
Kuru boya var öğretmenim.
Şöyle ileri çıkmaz. Çok
Aa.
Tamam, yüzeyini şöylece al önce.
Verin ben de keseyim.
Öğretmenim forumda mı olacaktı şey?
Evet, forumda.
Kahverengi. Açık kahverengi. Sizde mi?
Hı. İkinci resim hangisiydi?
Tamam. Hadi bakalım şöyle kameraya doğru dön de. <laughs> Kurdeleyle.
Yine nerede?
Şuradan yine nerede ya?
Dur.
Ha bendeymiş, elimdeymiş ya. Şimdi şuradan bir tane batıralım, her ikisine de batırmış olalım.
Aa,
Evet.
çok sert. İlk iğneyi batırdık.
Evet, ilk iğneyi batırdık. Bu şekilde kanatlar hareket edecek.
Bakın gördünüz mü çocuklar?
Evet, burada bir uygulamayı da yapalım. Şimdi storyboard'umuza göre nerede? Tam ortada. Şöyle. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bunları, kanatları tek tek böyle hareket edeceğiz ve çekim yapacağız.
Uçuracağız.
Ve uçuyormuş gibi olacak. Yalnız şunu düşünmedik.
Bu nasıl gidecek?
Güvercin hareket edecek.
Nasıl gidecek?
3-4 çekim yapacaksınız.
Selam.
Merhaba, aleykümselam hocam. Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler.
Şu senin.
Belki öğretmeni nereye çek?
4, 4. Bir numarası olsun.
Hızına yetişemiyor Nail hocam kameralarla.
Şu sizin.
Sağ olun. O zaman bu iğneyi dedik yani başını keseceğiz.
O da aşağıda lazım şimdi.
Pense gibi bir şey.
Pense gibi bir şeyle.
Aha. Çünkü bu
Ay hocam mavi almışız ama neyse deniz mavisi. Olur değil mi?
olur.
Tamam.
Yok, gereken bilmem oldu aldım ancak.
Şimdi penseyle buradan keseceğiz. Tamam mı Arda?
4, 4 şöyle.
Tamam.
Penseyle kesmezsek, buraya sabitlersek güvercin yerinde kalır. Sadece kanatlarını çırpmış olur ama buraya sabitlemezsek hem güvercin gidecek hem kanatlarını çırpacak.
Ha, 4, evet. O değil ya. O değil aslında. Kimin kafası kafa şuraya.
Anladın mı? Tamam.
Siz değil mi?
Şu kafa bu. 1, 2, 3, 4.
Evet, pense.
Penseyi ben hemen getiriyorum.
Ya.
Tamam. Şimdi el sallayacaklar çünkü. Şöyle hafif hareket ettireceğiz. Şunu da hareket ettireceğiz. Kolları çok fazla oynamaması gerekiyor. Tamam mı? Hareket et, masaya dokunmayın. Şimdi bunu hareket ettirelim yavaş yavaş. Kanadı hareket etsin. Bulutu hareket ettiriyoruz. Tamam. Sonra bunu hareket ettiriyoruz biraz. Şöyle kanatları da hareket edecek. Bunun kolu hareket edecek çünkü el sallıyorlar. Tamam mı? Masaya dokunmayın. Tamam, şimdi bir tane daha çekeceğim. Şunu doğru halledelim. Çektik. Evet. Bu şekilde güvercinleri buradan çıkaracağız. Kareden. Tamam. Bu sırayı izliyoruz devamlı. Hepsi biraz biraz hareket edecek. Kanatlarını çırparak.
Evet. Biraz daha hareket ettiriyoruz. Sonra kolunu hareket ettiriyoruz. Çekiyoruz. Sonra yine kolunu hareket ettiriyoruz. Buyurun siz de. Yes. Bunları birleştirdiğimizde burada bir hareket meydana gelecek.
Boyası mı olacak?
Güvercinler mi?
Hı hı.
Beyaz güvercinler oldu artık.
Güvercinler, evet. Beyaz. Kuyruklarımız da beyaz. Hangisi belli yavaş
Şu oldu mu acaba?
Oynatıyorlar.
masaya dokun hocam.
Peki mesela büyük filmler var ya.
Gel. Canım şunu keser misin?
Hı hı.
O filmler de bir yöntem çekiyor.
Ama bu büyük makasla, şu küçük makasla. Şu kafaları bir kes.
Birçok yöntem var animasyon için.
Küçük makasla mı, küçük makasla?
Onlardan bir tanesi bu.
Küçük makas da küçük makas olurdu.
Artık çizgi filmde vesaire bilgisayarda yapıyorlar.
Yoksa büyük makasla.
Şu anda bizim,
Ben de şuradan
Bu biraz daha eski.
evet, bizim yaptığımız daha farklı,
1-2 numara çıktı.
Ben de yardım et.
daha eski bir yöntem.
Tamam.
Küçük geçti küçük
Elden
Herkes burada edilişiyle ilgili bir şey mi?
topladım.
Hayır.
Bu mu?
Evet, tekerlek var çünkü orada.
Yok. Yok.
O tekerlek değil ki. Kaya.
Taş. Tamam da tekerlek haline gelmiş.
Hani yeraltı şehirlerine hiç gittiniz mi?
Ben gittim. Hepsine.
Burası galiba yeraltı şehri.
Ya gitme.
Ve şu andan Ali Fuat'tan çok büyük bir hata.
Vay, buraya gelirken saçımıza gidebiliyoruz değil mi?
Az önce masaya ellemiyoruz ama.
Çizgi filmimiz mahvolabilirdi.
Titreşim oluyor.
Evet, Saadet arkadaşımız doğru dedi.
Evet, Saadet arkadaşınız yanlış dedi. Diyeceğim doğru dedi. Eyvah böyle yapma da o zaman Bütün film
Biz arkaya dizdik sırasına göre.
Hı?
olur ve ben tekrardan oynamak
Ve hocamız, yani
Tamam.
zorunda kalıyorum.
öğretmenimiz büyük bir dikkatle filmi çekiyor.
Şöyle bir vursam düşer.
Ya adamlar böyle demesene.
Damla şöyle bir vursam.
Oraya gelme, oradan gölgen düşüyor, buraya gel. Oraya gelme, gel.
Evet. Burada da ışık, yani lamba
Ama ben arkasındayım.
Gel, ışık gel.
daha aydınlık olmasını sağlıyor. Daha aydınlık olmasını sağlıyor resmimizin.
Öğretmenim 5 dakika için bu kadar uğraşılır mı ya? 5 dakikadan daha az.
5 2 dakika.
Bak olmadı, tekrar baştan alacağız bunu. Gördün mü?
Evet, Ali Fuat yüzünden çizgi filmimizin yarısı boşa gitti.
Ne yarısı be? Çeyreği bile değil.
Onda bir veya 100.
Görüyorsunuz ki çok küçük hatalar bile büyük şeylere yol açabiliyor.
9 milyon 9 bin 90 9 bin 999 bin 599 bin 999'da biri.
1999 90 1000 lira.
Ve çizgi filmimiz eski haline döndü. Kameramız da iş başında çekiyor.
Sizin isminiz Mustafa mı?
Hı?
İsminiz Mustafa mı diyor?
Hı hı.
Nasıl bildim ama?
Tabii o zaman kardeşim.
Yavaş yavaş ilerliyor gördüğünüz gibi.
Şimdi onu kapatacak.
Şu camı bir açar mısınız ya?
Evet, ışık yetmiyor. Biraz daha aydınlık istiyor hocamız. Yani hoca değil de öğretmenimiz.
Hayır, hava almak için istiyor.
Öğretmenim yayını açayım mı?
Tamam, kalsın öyle.
Damla arkadaşımız galiba.